Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Eğer tarotu hızlı öğrenip hemen uygulamak istiyorsanız doğru adrestesiniz arkadaşlar. Videoyu ve kanalı takip edebilirsiniz. Bana teşekkür edeceksiniz. Evet, tarot nasıl bakılır? Yolculuğumuz devam ediyor. Sizlere ücretsiz tarotu anlatmaya devam ediyorum. Bugün de bu yolculuğumuz içerisinde Minör Arkana serisinde kupa bölümündeyiz. İlk defa bu videoda tanış olduğumuz arkadaşlar, kupa serisine biz giriş yaptık. Kupa bölümüne ilk dersimizi kaçırdıysanız hemen şuraya bir kart bırakacağım. Üst köşeye, oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir soru yanıtlamak istiyorum öncelikle. Şimdi e, özellikle D M'den, e, YouTube'dan da keza dile getirenleriniz oluyor. E, açılımlar konusu. Hocam pratiklere ne zaman geçeceğiz? Arkadaşlar çok yakın bir zamanda size hemen kompakt e, açılımlarla ilgili videolar çekmeye başlayacağım. E, bundan emin olabilirsiniz. Kart anlamlarını da çok soran arkadaş oluyor. Hocam kupaya ne zaman geçeceğiz? D M'den yazıyorsunuz Instagram'da. Şu seriyi tılsımlar, ben bu kartı görmek istiyorum. Tılsım beşlisini karıştırıyorum vesaire vesaire. Kart anlamlarını da söyleyen çok arkadaş var. O yüzden hepsini sırayla ilerletiyorum. Bir de şöyle bir tabii ki de durum var. Kart anlamlarını bilmeden arkadaşlar açılım yapamazsınız. Bakın iştahınızı, hevesinizi, şevkinizi önemsiyorum, saygıyla karşılıyorum. Ne güzel. Ama arkadaşlar bakın, tarotta en gözden kaçırılan şey hemen yani bir iki kere kartları okuyup belki kitapçıktan, belki föyden vesaire hemen açılım yapmaya başlamaktır. Sıkıntı çekersiniz. Dolayısıyla en çok aldığım geri bildirim sorun niteliğinde, hocam ben açılım e, yapmaya başladığımda kartları yorumlayamıyorum. Neden? Bakınız bundan dolayı. Kart anlamlarını iyi yerleştirmezseniz arkadaşlar açılımda zorlanırsınız. Böyle yani tecrübeli sabit. O yüzden bakın bu seri bu yüzden var. Size kafanızı en az karıştıracak şekilde kolay hatırlamanızı sağlayacak formatta kartları anlatıyorum. Gerçek hayat kesitleriyle biraz da kendi yorumumu katarak, biraz da enstantaneler katarak akılda kalıcı şekilde anahtar kelime formatı ile sizlere sunmaya çalışıyorum. Bakın tamam. O yüzden tabii ki de gelecek. Seri sonunu beklemek zorunda değiliz. Ben size e, hemen kompakt, kompakt açılımlarla ilgili video zaten yüklemiş olacağım. Ama lütfen öncelikle bir seri Minör Arkana serisinde de yol alalım diyorum. Kapa parantez. Şimdi e, kupa serisinde bugün kupa bölümünde daha doğrusu altıncı ve onuncu kartlar arasındaki altı ve on numaralı kart dahil e, kartları inceleyeceğiz arkadaşlar. Anlamlarına bakacağız. Hazırsanız tabii ki hadi gelin başlayalım.
Şimdi ilk kartımız Kupa Altılısı. Kupa altılısını nasıl biliriz? Tabii ki de slaytımızı alalım öncelikle. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kart da çok tipik bir karttır. Geçmişten bir simanın kendini göstermesi, geçmişte yüzleşmek ya da tekrar bir araya gelmek. Yine kart anlamlarının birbirleriyle çok bağlantılı olduğunu görüyorsunuz. Kupa altılısında arkadaşlar aşk ve ilişkilerde şu kart tipik bir e, ex'ten next olur mu kartıdır. Bunu anlattığımda bazıları gülecekler arkadaşlar. Ama bakın akılda kalıcı e, dinamiklerle anlatmaya çalışıyorum. Keza bu kart, e, bu kart açılımlarda bu söylediğim bilgi ışığında çok göreceksiniz. Hatta yüzünüze bir gülümseme de gelebilir açılımları yaparken benim söylediğim bu dersteki bilgilerden dolayı, tamam. E, o yüzden geçmiş ilişkilerinizde bıraktığınız, arkada bıraktığınız sevgilileriniz, eşiniz olur vesaire vesaire tekrar gün yüzüne çıkıyorsa, ben sensiz yapamıyorum Ayşen diyorsa bakınız bu kart. O yüzden e, tabii ki de bir tartışma konusudur. Kendi içinde tartışılabilir. Ex'ten next olur mu? Yani ex partnerden next partner olur mu konusu, eski sevgiliden yeni sevgili olur mu mevzu tartışma konusu olsa da biz tarotla ilgileniyoruz. Dolayısıyla bu kart eşittir budur arkadaşlar. Tamam. Aşk ve ilişkiler konusunda ya da yarım kalmış bir mevzu vardır. Örnek verelim. Adı konmamıştır. İki tarafta hoşlanmıştır. Ama bir şeye dönüşmemiştir. Hop bir gün çarşıda pazarda dolaşırken karşınıza çıkıverir arkadaşlar. Bakınız bu karttır. Demek istediğim şey bu. Bu bir sayfa kapatma, defteri artık e, ne diyelim, yani bir kitabı kapatmak, bir hikaye bitirmek gibi bir deneyim de olabilir. E, geçmişte ne diyelim e, yarım kaldı hikayeniz, bir ilişkiye başladınız ama ilişkide ne olduğunu anlamadan bir şekilde işler birden kopuverdi. Bir küçük aslında kıvılcım, bir kavga birden sonunu getiriverdi. Ama iki tarafta ne olduğunu anlamadı. Hop kupa altılısına gelirsiniz, o hikayeyi kapatırsınız, bitirirsiniz arkadaşlar. Bir gün hiç e, tahmin etmediğiniz bir yerde karşınıza çıkar. O kişi o yüzleşmeye sebebiyet verir. O yüzden geçmişle yüzleşmek, geçmişi kapatmak kartıdır. Aynı zamanda tabii ki de kupa altılısı. Yani e, yarım kalmış işin kapatılması ya da havada kalıp niteliği belli olmayan bir şeyin geçmişten tabii yaşanılan dinamiklerden bahsediyorum. Günümüzde belki de tekrar başlamasına da aracılık edebilir tabii ki. Aynı zamanda tekrar bir araya gelmektir. Yani bu eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, çok uzun zamandır konuşmuyorsunuz. Örnek verelim arkadaşlar. İşte herkes artık evlendi, çoluğa çocuğa karıştı. Aşk ve ilişkilerden devam edelim.
Bir telefon gelir ondan, karşı taraftan hop bir araya gelir, bir etkinlikte ya da bir organizasyonda ya da sadece birbirinizi görmek için bir araya gelirsiniz arkadaşlar. Tamam. Uzun zaman sonra bir araya gelmek, dostların buluşması vesaire vesaire, bakınız bu karttır. Yine mesela iş ve meslek yaşantısında siz bir iş yapmışsınızdır geçmişte ve artık üstünden zaman geçmiştir. Hop bir kamu dairesinde karşılaşırsınız. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyorsun? Ay iyiyim, sen nasılsın? İşler devam ediyor mu? Devam ediyor. Ay benim de devam ediyor. Aslında bak şöyle bir birine ihtiyacım vardı. Sen o işi devam ettiriyor musun? Dersiniz ve bakarsınız tekrar bir iş ortaklığı için el ele sıkışırsınız arkadaşlar. Tamam. Bunu lütfen her yönü düşünelim. Hayatın her alanında böyle karşılaşmalar olabilir. Havada kalmış şeyler kapanabilir ya da tekrar başlayabilir vesaire vesaire. Şimdi tersi gelirse ne olur? Tabii ki gelsin slaytımız. Arkadaşlar geçmişe saplanmak vardır burada. Geçmişte yaşamak, mecburi çözümler, çözülmeler vardır. Yine çok bağlantılı gördüğünüz üzere. Şimdi bakın dedik ki geçmişte yaşanan bir şeyler var. Yani bu kartı gördüğünüzde lütfen geçmiş aklınıza gelsin. Yani anahtar, aslında tek bir anahtar kelimesi olsaydı geçmiş olabilirdi. O yüzden e, siz geçmişte bir şeyler yaşadınız. Aşk ve ilişkiler noktasındaki örneğe geri dönelim. O kişiyi hiç unutamadınız. Her gün aklınızda. Düşünüyorsunuz da düşünüyorsunuz. Ay acaba tekrar hayatına birini almış mıdır? Tekrar evlenmiş midir? Acaba ne yapmıştır? Gibi gibi sürekli aklınızda düşünüyorsunuz. Aklınızdan çıkaramıyorsunuz vesaire vesaire. Her gün onunlasınız. Her gün onunla yaşıyorsunuz. Geçmişe saplanmak, ilişkiye saplanmak, o kişiye saplanmak arkadaşlar. Tamam. Yani ne diyelim? Bu aynı zamanda tabii geçmişte yaşamak da oluyor. Tabii bunun daha ileri varyasyonları artık saplantı derecesinde o kişiyle bir arada olmak, sanki varmış gibi yaşamak tabii uç varyasyonları. Ya da şöyle bir şey olabilir. Bir araya gelirsiniz, tekrar karşılaşırsınız arkadaşlar bu kişiyle. Hayat size ikinci bir şans sunar. Ya defteri kapat ya da artık geride bırak vesaire gibi gibi. Ama siz üç maymunu oynayıp görmeyeceğim, duymayacağım, hayır gibi geri çekiliyorsanız mecburi bazı çözülmeler olabilir. Yani hayatın çeşitli deneyimleri var değil mi bu şekilde? O yüzden mecburi çözümler olabilir. E, hayat bir şekilde karşınıza çıkarıyorsa artık onu kabul edip geçmişte bırakıp yola devam etmek gerekir. Kupa altılısında mesajı budur arkadaşlar. Yani alacağını al, vereceğini ver, yola devam et, bitir. Ya da aklında kalıyorsa yeniden başla. Neyse artık. Şimdi Kupa yedilisindeyiz arkadaşlar. Bakın bu da e, enteresan kartlarımızdan bir tanesi. Niye böyle söyledim? Önce bir bakalım slaytına. Şimdi bakın arkadaşlar. Kupa yedilisi illüzyon, e, hayal dünyası ve fantezi kartıdır. Fantazilerde fantaziler, artık kurmacalarda kurmacalar. Niye böyle söyledim? Şimdi bakın burada bir, birbirinden bağlantısız bir sürü öğe görüyorsunuz. Hiçbirinin birbiriyle bir ilişiği yok. Havada süzülüyorlar. Bir kişi de karşıda bakıyor onlara. Bu tipik bir aklın neredeydi senin yavrum kartı arkadaşlar. Aklın nerede senin yavrum? Nerede senin aklın? Nerede uçuyorsun yine dediği yer, bir annenin çocuğuna söylediği şey. Sen yine aklını bozdun bir şeylerle dediği yer, bir annenin çocuğuna bunu demesi. Bakın. Yani bu kart aslında teknik açıdan iyi bir kart. Yani güzel özelliklere sahip bir karttır arkadaşlar. Ama nihayetinde farklı bir yere çıkıyor. Bu kişinin e, hayal gücü çok geniş olabilir. Fikirler de fikirler. Aslında kafasında ilhamlar da ilhamlar. Ama reel hayatta ne yapıyor dediğinizde sıfır. O yüzden bu kartın handikapı budur. Yani tipik bir e, Osman pazarlama kartıdır arkadaşlar. <laughs> Bakın Şahan Gökba e, neydi? Şahan Gökbakar yazın. E, Osman pazarlama filmi değil. Google'da atın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Fragmanını birkaç saniye izleyin, anlayacaksınız. Fikirler şahane, realitede ne oluyor? Hiçbir şey. O yüzden fikirler güzel, hayal gücü yüksek kişinin ama çoğunlukla bu burada kalır, reel hayata yansıyamaz. Reel hayata yansıtmaya çalışa, çalışıyorsa da ondan onu, ondan onu geçerek kişide bir topraklanma, köklenme sorunu yaratabilir bu kart. Demek istediğim şey bu. O yüzden kişi hayal dünyasında gibi yaşar. Karşı taraftan biri bakar, anlayamaz ne yaptığını, çözemez yani ne yapıyor, ne iş yapıyor dediği yer. Yani anlaması zor, birçok şeyden birçok şey geçebilir, odaklanma, köklenme problemleri olabilir bu kişinin. Eğer bir kişi anlatıyorsa zaten durumu anlatıyor, anlatıyorsa da bunu anlayacağız arkadaşlar. Yani kafası karışık, bulanık olabilir bu kişinin ya da tam tersi dediğimiz gibi hayal gücü, yaratıcılığı geniştir. Bir şeyleri kurgulama kapasitesi gerçekten ileri düzeydedir ama reel hayata nasıl yansıtıyor sorusu soru işareti olarak kalabilir. Demek istediğim şey bu. O yüzden bazı noktalarda da bu bizi yanılsamaya da götürebilir. Kişinin gerçekleri görmesinde sıkıntılar. Yani kendi fantezi dünyasında öyleymişçesine düşünüp aslında reel hayatta hiç onunla alakalı bir şey yaşanmamasıdır arkadaşlar. Tamam. Yani birinin şunu demesidir. Ya sen hayal dünyanda yaşıyorsun herhalde ya. Sen herhalde yaşananları duymadın, görmedin. Senin gözünün önünde yaşananlar bütün bunlar dediği yer. Yani kişinin zannetmesi, zanları altında kalmasıdır. Reel hayata entegrasyonda zorluktur arkadaşlar.
Gerçeklerden kopma sınırına kadar götürebilir bu kartın şiddet derecesi. Kopukluk verebiliyor, tamam. O yüzden e, realiteye entegre olmakta, gerçeklikteki bazı doneleri alıp ona göre bir çözümleme yapıp bir davranış kalıbı, bir tutum geliştirmekte sıkıntı çıkabiliyor tabii ki. Şimdi tersine bir bakalım. Slide alalım. Ne söyleyebiliriz? Bakın arkadaşlar, ayakların yere basmasıdır. Tersine tabii ki düze çıkıyor kart. Gerçekçi yaklaşımlar ve analitik bakmaktır. Yani ben bu fikri ortaya koyacağım ama bana nasıl bir katkı sağlar? İşe yarar mı? Para kazandırır mı? Gibi gibi. Yani herkesin dünyevi kimliği içerisinde sorduğu sorular değil mi bunlar? Ee, ya da e, ya ben şimdi bunu yapıyorum ama çok da aslında yani mantıklı da değil gibi. Ben bunu başka bir şekilde düşüneyim şimdi ya. Da bir dakika bu, bunu bir araştırayım ben dediği yer. Öbür türlü ilhamlar, soyut fikirler, tasarılar güzel ama realitede karşılığı olur mu olmaz mı? Soru işareti. Bu sebepten dolayı tersine kişi biraz da artık dünyevi kimliği çerçevesinde ayaklarını yere basarak bunu, bu fikrini, bu düşüncesini, bu hayalini realitede nasıl konumlandırması gerektiğine dair daha somut arkadaşlar tutumlar sergilemeye başlar. Düşüncelerini ona göre şekillendirir. Bir yol planı çıkarabilir. Demek istediğim şey böyle bir şey, tamam. O yüzden önemli bir kart bu açıdan. Bir de yanılsamalar noktasında kişinin gerçekçi çözümler üretmeye başladığını görürüz. Öyle şeyler olur ki, öyle karşılaşmalar, öyle diyaloglar, öyle yüzleşmeler olur ki kişi artık bazı şeyleri mecburen aymaya başlar. Düzündeki o yanılsamalardan, gerçeği görememesinden bahsediyoruz. O zaman işte mecburi olarak hayat onun ayaklarını yere böyle bastırtır. Aa, ben ben bunu hiç böyle düşünmemiştim. Ben onu hiç böyle görmemiştim. Ben hiç böyle bakmamıştım dediği yer. Ondan sonra hayat öyle deneyimler getirtiyor ki hop ayaklar mecburen yere basmak zorunda kalıyor. Herkesin yolu bazen, daha doğrusu herkesin yolu bazı bazı geçiyor böyle yerlerden arkadaşlar. Evet. Şimdi kupa sekizine geliyoruz. Slide'ı alalım. Bakın arkadaşlar, kupa sekizlisi, yine kılıç altılısına geldiğimde de ben bunu benzer benzer şeyleri söyleyeceğim size. Şimdi ayrılmak, arkada bırakmak ve her şeyden uzaklaşma isteğini verir. Yine anlamlar birbirine bağlantılı. Zaten tasvirde de görüyorsunuz. Yani arkasını dönüp uzaklaşıyor figürümüz. O yüzden bu artık ben e, gerçekten tahammül edemiyorum. Ben artık kendi hayatımı yaşayacağım. Bakınız bir, birebir bu kart. Ben artık kendi hayatımı yaşayacağım. Ben artık e, kendimi düşüneceğim dediği yer kişinin. O yüzden bu bir bırakış kartıdır. Bu bir ayrılma kartıdır.
Fakat kılıç altılısından farklı olarak o zaman da söyleyeceğim. Burada kişi kendi özgür iradesiyle yapar bunu. Kılıç altılısı, kılıç altılısına geldiğimiz zaman bazı zorunlu bırakışlar olabilir. Kişinin kendi özgür iradesinin dışında. Şimdiden bir spoiler vereyim burada. Ama burada kişi altını çiziyorum kırmızı kalemle. Bireysel özgür iradesiyle bir bırakış yapar arkadaşlar. Ayrılıksa kendi özgür iradesiyle, bırakışsa kendi özgür iradesiyle bir bırakış, ayrılık olur. Yani bunun arkasında ben artık tahammül edemiyorum. Ben artık sıkıldım. Ben artık of yani bunu mu yaşayacağım ben sürekli dediği yerlerin hemen akabinde bir bırakış, ayrılık gelebilir. Bundan bahsediyorum. Ya da e, karşı tarafla alakalı bir takım durumlardan dolayı yine kendi isteğiyle, kendi özgür iradesiyle bu ayrılığı, bırakışı yapabilir kişi arkadaşlar. Tamam. Bundan bahsediyoruz. Bazen de e, değnek e, onlusunda söylemiştim. Hatırlayalım değnek onlusunu. Hemen şuraya bir kart bırakacağım kaçıranlar için. Değnek onlusunda ne demiştik? Ben artık tahammül edemiyorum. Yeter kelimesini koyar demiştik değil mi? Tahammül edemiyorum. Ta artık sınırdayım. Yeter. Yeter ya, ben artık bunu yaşamak istemiyorum dediği bir nokta vardı kişinin demiştik. İşte değnek onlusu gibi deneyimleri yaşayan kişiler çoğunlukla kupa sekizlisine geçiş yapar arkadaşlar. Bakın açılımlarda, kombinasyonlarda çıktığını görürsünüz. Neden? Bu bir artık son raddenin gelip kişinin eyleme geçip artık bırakmasıdır. O alanda çıkmayı tercih etmesidir çünkü. Tamam. Yeter artık, ben ta- tahammül edemiyorum canım buna dediği yer ve sonrasında o bırakışı yaptığı hamle eşittir kim? Neresi? Kupa sekizi kart. Tamam. Bazen hayatın her alanında fazla gelebilir birçok şey. E, aile yaşantısı, iş yaşantısı, işte özel yaşam vesaire vesaire, kişi her şeyi bırakıp gitmek ister. Bazen ortadan kaybolur, eşittir yine bu kart arkadaşlar. Bakın. Ay sıra kadem bastı, duyan bilen var mı Selim'i arkadaşlar dediği yer, bakın yine bu kart. Neden? Çünkü her şeyden uzaklaşma isteği vardır. Her şeyi bırakıp gider. Rutininden sıyrılır, e, telefonları kapatır, ulaşamayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu kart bunu da veriyor. Önemlidir. Tamam. Bu açıdan tersine bir bakalım. Şimdi tabii e, burada sıkışmak var, kaybolmak var, zincirleri kıramamak var. Yani kişi bırakıp gitmek istiyor ama kişi her şeyden uzaklaşmak istiyor ama bakın bu cümleler aklınıza kalsın. Böyle ifadeleri duyuyorsanız kişi bu kartın tersine otomatik düşmüştür. Yani direkt ben her şeyi bırakıp Ayvalık'a yerleşmek istiyorum, bağ bahçeyle uğraşmak istiyorum ama ben bu ilişkiyi bırakıp artık kendime odaklanmak istiyorum. Bir süreç ilişki ilişki düşünmek istemiyorum ama arkadaşlar, ama bakın Amanın arkasına dolu dolu bazı bahaneler e, üretiliyordur. Bunun çeşitli bahaneler üretilebilir, e, doldurulabilir yani cümle içerisinde. O yüzden kişi bu döngünün içine sıkışıp kalıyordur. E, boğuluyordur. Ay boğul, boğuluyorum artık yani aynı şeyleri, aynı cümleleri duymaktan boğuluyorum. Saçım başımı yolacağım ya dediği yerdir. Kişi kendine bir çıkış noktası bulamıyordur. Halbuki yapması gereken düzdeyken neydi? Bırakmak. Ee, özgür iradesini artık son sonlanması için gerekli eylemi gerçekleştirmekti arkadaşlar. Tamam. O yüzden kupa sekizinin tersini tipiktir. Böyle görebilirsiniz. Ay, içimizi açan kartlardan bir tanesi. Evet, do- kupa <laughs> dokuzlusu. Neden böyle söyledim? Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Herkesin sevdiği karttır bir kere. Yani bunu sevmeyen bir kişiyi hayatta görmedim. E, göreceğimi de zannetmiyorum. Hepimizin içini açan bir kart. Niye böyle söylüyorsunuz hocam diyenler için gelin bakalım anlamlarına, anahtar kelimelerine. Kupa dokuzlusu arkadaşlar niyetin sonucudur, dileklerin gerçekleşmesidir ve hayalin gerçek olmasıdır. Ne kadar iç açıcı değil mi? Aa, hayalinizde, içinizde, kalbinizde, düşüncelerinizde ne varsa bunu eylemle tasdikleyip gerçekten çaba emek koyduğunuz her şeyin karşılığını almaktır. Bazen de içinizden geçirdiklerinizin karşınıza çıkmasıdır arkadaşlar. Yani e, bazen öyle şeyler olur ki içinizden geçirirsiniz. Mesela size bir şey izletilir. Ay bende de olsa keşke dersiniz ama unutursunuz, gidersiniz. Hop e, sonra kupa dokuzlusunda bulabilirsiniz kendinizi. Böyle şeyleri de verir ama genel anlamda, bakın genel anlamda diye altını çiziyorum. E, haklı başarıların karşılığını almaktır. Bir niyetiniz var, bir amacınız var, bir isteğiniz var ve gerekli eylemleri ortaya koyuyorsunuz. Bunun için çaba sarf ediyorsunuz. Bakın burada ödül plaket gibi buraya sergilenmiştir. O yüzden onların karşılığını zaten alırsınız. Tamam. Demek istediğim şey bu ama tabii ki de bir ek bilgi olarak, kartın yan anlamı olarak böyle bir demin belirttiğim gibi içinizden geçenlerin önünüze çıkması, kendinizi şanslı hissetmeniz. Mesela bu şu da demek oluyor. Ay, e, ay Ayşe ne yapıyor acaba? Bayağıdır da görüşmedik ya. Bir ortak payda buluşsak deyip Ayşe'nin araması kartıdır da. Yani dileğin, isteğin, niyetin hemen vuku bulması kartı olduğu için böyle dinamikleri de veriyor arkadaşlar. Tamam, hayatta karşınıza çıkmasıdır. Demek istediği şey bu. Evet, tersine bir bakalım. Slaytımız gelsin. Evet arkadaşlar, kupa dokuzunun tersi tabii istediğini alamamak, sonucu görememek, istenilenin gerçekleşmemesi. Bu yeteri kadar belki çabanın ortaya konulmaması, kişinin kolay yolu seçmesinden kaynaklı olabilir. Hemen olsun, tez olsun isteğinden kaynaklı gelişebilir. Anlatabiliyor muyum? Yanlış araç gereçleri, yanlış e, dinamikleri işin içine katmasına kaynaklı olabilir ve vesaire vesaire ya da dilek, istek, niyetlerin biraz da zaman alacağını gösterebilir. Tersi geldiği zaman bunu anlayabiliriz. Son kartımızla yine bitiriyoruz.
Kupa onlusu yine içimizi açan kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Gelin slaytlarına bir bakalım. Şimdi kupa onlusunda aile birliği ve dirliğini konuşuyoruz. Aile içi kutlamaları, aile ziyaretlerini. Mesela bakın aklıma hemen gelin size paylaşayım. Kupa onlusu eşittir bayram ziyaretleri. Ee, Fatoş nereye gidiyorsunuz ya bayramda? Ay bizimkileri ziyaret edeceğiz. Ellerini öpmeyeli o kadar uzun zaman oldu ki çok özledim vallahi dediği yer. Mesela tipik aile bayram ziyaretleri, özel gün ziyaretleri, anneler günü örnek verelim, işte babalar günü ziyaretleri. Bakın tipik bir e, şeyidir, tipik kartıdır kupa onlusu. Aile içi kutlamalı. Ay geçen geldik Ayşe bulamadık sizi evde. Neredeydiniz? Ay canım bizim oğlanın başarısını kutladık ya. Sorma vallahi işte e, resitali vardı geçen, çok beğenildi. Öğretmenleri de çok beğendi. Hatta bir teklif de aldı biliyor musun? Oradan nasıl sevindik nasıl sevindik, onun kutlamasına gitmiştik dediği yer mesela. Yani bir o çocuğun mürüvvetidir, aile içi babanın bir iş işinde büyümesinden kaynaklı bir gelişmedir. Artık neyse hani konu, onları söyleyebilir, onları gösterebilir arkadaşlar. Bir de tabii ki de en temelde aile birliği, dirliği, ailenin tadının lezzetinin, aile içi ilişkilerin, diyalogların tadının, lezzetinin, diyaloglarının iyi olmasını anlatır bize. Birlik, dirlik vardır. Demek istediği şey bu. Şimdi tersine geldiğinde neler söyleyebiliriz? Slide'ı bir alalım öncelikle. Şimdi tabii ki de aile dramı, aile iç anlaşmazlık ve aile birliğinin bozulması, o tadın lezzetin gitmesi, herhangi bir sebepten dolayı münakaşalar, tartışmalar. Bu iki ebeveyn arası olabilir, çocuğun herhangi bir durumundan dolayı olabilir. Aile içi sizin de tanıklık ettiğiniz bazı olaylar olabilir. Yani dramdan kasıt o duygusal alana siz de dahil olabilirsiniz. Bir kayıp olabilir. O, e, ailecek tanıdığınız birisinin, bir ailenin çocuğunun hastalığı olabilir. E, çabalarını, mücadelelerini görürsünüz demek istediğim şey bu. E, böyle durumları anlatabiliyor kupa onlusu arkadaşlar. Tam tersinde. Evet, altıncı ve onuncu kartlar arasındaki kartları da şöyle bir incelemiş olduk arkadaşlar. Sorularınız, önerileriniz olursa lütfen benimle paylaşın. Her zaman söylüyorum. Ee, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.